Ne yaptınız lan yine? Zokora! Ulan yemeğe başka bir şey bulamadınız mı? Ağzına sıçtı mı kopilleri. Yarasa çorbası ne lan? Yayla çorbası var. Ezogelini var. Kremalı tavuğu mantarı var. Yarasa çorbası nereden aklınıza geldi? Olca şakan! Bokumeyin! Lan ben Amerika'da kokoreç yemiyorum. Satmıyorlar hijyen değil diye. Yarasadan çorba mı olur? Ne olacak şimdi bu virüs virüs? Yaymayın bize vallahi yemin ederim çakarım atom bombasını. Allah belamı versin kıyamet silah atarım. Bir can bali. Ne yapıyorsanız yapın benim canımı sıkmayın. Burada bir kişiye bulaşsın yakarım çıra hepsi. Bir kasa. Sen de gör. Eyfa. Telefondan bulaştı lan. Eyfa. Eyfa. Baskı balata tamam. He tamam. Şanzıman tamam. He tamam. Lastiklerin havası tamam. He tamam moleküler hidrojen ayrıştırıcı parçacık füzyon